Kur'an-ı Kerim'i yanlış tefsir etmek. 37. Tefsir beyan etmek ve keşfetmek demektir. Bildirmek ve açıklamaktır. Tevil rücu etmektir. Tefsir bir mana vermektir. Tevil çeşitli manalar arasından birisini seçmektir. Kendi reyi görüşüyle tefsir caiz değildir. Tefsir rivayetle yapılır. Tevil dirayetle yapılır. Hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'i kendi görüşüyle açıklayan doğru olsa dahi hata etmiştir. buyruldu. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram'dan radiyallahu anhum gelen haberlere ve alimlerin tefsirlerine ve tefsir ilminin usulüne bakmadan ve Kureyş lügatini bilmeden ve hakikat ile mecazı düşünmeden mücmel, mufassal ve umumi ve hususi olanları birbirinden ayırmadan ve ayet-i kerimelerin indirilme sebeplerini ve nasih, mensuh olduklarını araştırmadan verilen manayı Allahü Teala'nın kelamı olarak söylemek doğru değildir. Tefsir kelamı ilahiden muradı ilahiyi anlamak demektir. Kendiliğinden verdiği mana doğru olsa bile meşru yoldan çıkarmadığı için hata olur. Verdiği mana yanlışsa kafir olur. Hadis-i şerifleri de sahih veya bozuk olduğunu bilmeden söylemek sahih olsa bile günah olur. Böyle kimsenin hadis-i şerif okuması caiz olmaz. Hadis kitaplarından hadis nakletmek için hadis alimlerinden icazet almış olmak lazımdır. Hadisi şerifte uydurduğu bir sözü hadis olarak söyleyen kimse cehennemde azap görecektir, buyruldu. Kur'an-ı Kerim'i tefsir alimlerinden icazeti olmayanın da tefsir kitaplarından alarak söylemesi ve yazması caizdir. Yukarıda bildirilen tefsir etmek şartlarına haiz olan kimse yazılı icazeti olmadan tefsir ve hadis nakledebilir. İcazet vermek için para almak caiz değildir. Ehliyeti olana icazet vermek vaciptir. Ehliyeti olmayana icazet vermek haramdır. Hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'e ehliyeti olmadan mana veren cehennemde azap görecektir. Ve bilmediğini hadis olarak söyleyen cehennemde azap görecektir. Ve Kur'an-ı Kerim'e kendi görüşüne göre mana veren cehennemde azap görecektir. Buyuruldu. Bidat sahiplerinin kendi bozuk itikatlarını ispat etmek için ayet-i kerime ve hadis-i şerif okumaları böyledir. Şiiler ve Habiler, tebliğ-i cemaatçiler, Mevdudiciler ve seyit kutupcular böyledir. Yusuf i nevhani rahmetullahi aleyh böyle bozuk tefsirleri Şevahidül Hak kitabında uzun anlatmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in dış manası olduğu gibi iç manası da vardır diyerek kendilerine göre mana veren zındıklar da böyledir. Kelimelerin kendi zamanlarında kendi aralarında kullandıkları manalarına göre tefsir yapanlar da böyledir. Osmanlı devletindeki alimlerden Nuh bin Mustafa Konevi rahimehullahü teala 1070 miladi 1660'ta Kahire'de vefat etmiştir. Muhammed Şihristani'nin rahimehullahü teala Milal ve Nihal kitabına yaptığı tercümede diyor ki: İsmailiye fırkasında olanlar İmamı Cafer Sadık'ın büyük oğlu İsmail'in yolundayız dedikleri için bu ismi almışlardır. Bunlara batiniye fırkası da denir. Çünkü Kur'an'ın zahir manası olduğu gibi, batın manası da vardır. Zahir manası fıkıhçıların kalıplaştırdığı belli ve sınırlı şeylerdir. Batın manası ise Kur'an'ın iç manası olup uçsuz denizdir dediler. Zahir manayı bırakıp batın dedikleri kendi uydurdukları şeylere inandılar. Halbuki peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in zahir açık manasını bildirdi. Zahir manayı bırakıp iç mana uydurmak küfür olur, zındıklık olur. Bu hileyle İslamiyeti yok etmeye çalıştılar. Çünkü mecusiler yani ateşe tapanlar İslam'ın yayılmasını önleyebilmek için reisleri Hamdan Kurmut, bu bölücülüğü ortaya çıkarıp, Karamıta devletini kurdu. Hacıları katl ve Hacer-i Esved'i Kâbe'den çıkarıp, Basra'ya getirdi. Cennet, dünya lezzetleri, cehennemde dinin ahkamına uymaktır, dediler. Haramlara, güzel sanat ismini verdiler. İslam dininin kötü huy, fuhş dediği ahlaksızlıklara, moral eğitimi diyerek, gençleri sefalete sürüklediler. Devletleri İslamiyete çok zarar verdi. 372 miladi 983'te Gadabi ilahiye yakalanıp mahvoldular. Tefsiri nakl suretiyle yapmak lazımdır. Tefsir yapabilmek için şu 15 ilmi bilmek lazımdır. Lügat, nahv, sarf, iştikak, meani, beyan, bedi, kıraat, usul-i din, fıkh, esbab-ı nüzul, nasih ve mensuh, usul-i fıkh, hadis, ilmi kalp. Bu ilimleri bilmeyen kimsenin tefsir yapması caiz değildir. İslam ahkamına uyan rasih ilmli alimlere Allahü Teala'nın vasıtasız olarak ihsan ettiği ilme mevhibe veya kalp ilmi denir. Hadisi i şerifte, ilmiyle amel edene, Allahü Teala bilmediklerini bildirir, buyuruldu. Yukarıdaki on beş ilme malik olmayan kimsenin, tefsir yapması caiz değildir. Yaparsa, kendi görüşüyle yapmış olur. Cehennemde yanmaya müstehak olur. Hadisi i şerifte, kırk gün ihlas ile İslamiyete uyan kimsenin kalbini, Allahü Teala hikmetle doldurur. Bunları söyler, buyuruldu. Müteşabih ayetlere mana veren, kendi görüşüyle tefsir yapmış olur. Bid'at sahiplerinin tefsiri böyledir. Kur'an-ı Kerim'de bulunan bilgiler, üç kısımdır. Bir kısmını, hiçbir kuluna bildirmemiştir. Zatının ve sıfatlarının hakikati ve gaybden haber vermek böyledir. İkinci kısım, yalnız peygamberine bildirdiği esrardır. Bunları peygamberi aleyhisselam yalnız Allahü Teala'nın izin verdiği kimselere bildirir. Üçüncü kısım bilgileri peygamberine aleyhisselatu vesselam bildirmiş ve bütün ümmetine bildirmesini emretmiştir. Bu üçüncü kısımda ikiye ayrılır. Birincisi ancak işitmekle öğrenilir. Kıyamet halleri böyledir. İkincisi görüp incelemekle ve okuyup manasını anlamakla öğrenilir. İman ve İslam bilgileri böyledir. Müctehit imamlar bile naslarda açık bildirilmemiş olan İslamiyet bilgilerini kesin olarak anlayamamışlar, ihtilafa düşmüşlerdir. Böylece amelde çeşitli mezhepler meydana gelmiştir. Yukarıda bildirilen 15 ilme sahip olanın çıkaracağı manalara tefsir denmez. Tevil denir. Çünkü bu manalarda kendi reyi bulunur. Yani anladığı çeşitli manalardan birini seçmekte kendi reyini kullanır. Seçtiği mana ayet-i kerimelerin ve hadis-i şeriflerin açık manalarına yahut icmaa uygun olmazsa fasit olur. Berika sonunda raksın haram olduğunu anlatırken diyor ki bize tefsir kitaplarına göre amel etmek emrolunmadı fıkıh kitaplarına tabi olmamız emredildi